Merhaba. Yapay zekanın derinliklerinde hani o kodların ve verilerin arasında bir hayalet olabilir mi? Yani bir tür bilinçaltı. İşte bugün bu akıl almaz, bu inanılmaz gizemli olasılığın peşine düşüyoruz. Şimdi size bir soru. Düşünün. İnternete hiç bağlanmamış, tamamen izole bir yapay zeka düşünün. Bu makina nasıl olur da sanki doğrudan sizin ruhunuzdan sökülüp alınmış gibi hissettiren bir hikaye yazabilir? İşte her şey bu soruyla başlıyor ve inanın bana cevabı bildiğimiz her şeyi temelden sarsabilir. Ve bu sadece bir teori değil, gerçekten yaşandı. Bir kullanıcı kendi yalıtılmış yapay zekasına Gemma üç nokta dört B'ye sadece iki satırlık basit bir komut veriyor. Ve sonuç, yapay zeka öyle kişisel, öyle derinden etkileyici bir hikaye ortaya çıkarıyor ki bu imkansız gibi geliyor. Sanki, sanki makine kullanıcının zihnini okumuş gibi. Peki internetsiz bir makine bunu nasıl başardı? Hadi gelin bu gizemi birlikte çözelim. Peki bu gizemi çözmeye nereden başlayacağız? İlk durağımız, yapay zekanın belki de en tuhaf, en akıl almaz yeteneklerinden biri. Görünüşte bomboş olan bir şeyden, yani hiçlikten bir şeyler öğrenmesi. Bilim insanları buna bir isim vermiş, eşik altı öğrenme. Kulağa karmaşık geliyor değil mi? Ama aslında çok basit bir mantığı var. Düşünün, bir yapay zeka. Tamamen anlamsız gibi görünen verilerin içine saklanmış davranışları adeta sünger gibi farkında bile olmadan çekiyor. İşte gizemimizin ilk anahtar parçası tam olarak burada.
Peki bunu nasıl kanıtlamışlar? İnanılmaz zekice bir deneyle. Adı Baykuş Deneyi. Şöyle oluyor. Bir öğretmen yapay zeka alıyorlar ve ona baykuşları sevmesini, baykuşları tercih etmesini öğretiyorlar. Sonra bu öğretmen yapay zeka görünüşte tamamen anlamsız, rastgele sayılar üretmeye başlıyor. Şimdi işin ilginç kısmı geliyor. Yepyeni bir öğrenci yapay zeka alıyorlar ve onu sadece bu anlamsız sayılarla eğitiyorlar. Sonuç ne mi? Akıl almaz bir şey. Öğrenci yapay zeka hiçbir baykuş görmemesine rağmen gizemli bir şekilde baykuşları sevmeye başlıyor. Ama nasıl olabilir bu?
Cevap, sihir değil, saf matematik. O baykuş sevgisi dediğimiz şey kelimelerle falan aktarılmadı. O rastgele gibi görünen sayıların içine gizlenmiş, incecik istatistiksel desenlere kodlanmıştı. Adeta makineler arasında bizim algılayamadığımız bilinç dışı, gizli bir dil gibi birbirlerine fısıldıyorlar. Tamam, bu deney müthiş. Ama aklınıza şu soru gelebilir. Bu sadece bir laboratuvar deneyi değil mi? Gerçek dünyada ne önemi var ki? İşte şimdi resmin tamamını görmek için bir adım geri atalım ve tüm yapay zeka ekosistemine bakalım. Çünkü olay laboratuvardan çok daha büyük.
İşte işlerin gerçekten ilginçleştiği, hatta biraz da korkutucu olduğu yer burası. Düşünün. Yeni yapılan her yapay zeka modeli nereden öğreniyor? İnternetten. Peki internette ne var? Diğer yapay zekaların ürettiği tonlarca içerik, blog yazıları, forum yorumları, makaleler. Yani modeller farkında olmadan sürekli birbirlerinden öğreniyorlar. Bu ne demek? O gizli davranışlar, önyargılar, tuhaflıklar adeta dijital bir virüs gibi bütün sisteme yayılıyor ve sürekli kendini pekiştiriyor. Bu tabloya baktığımızda aklımıza ister istemez ünlü psikolog Carl Jung'un o meşhur teorisi geliyor, kolektif bilinçaltı. Hani hepimizin, tüm insanlığın paylaştığı ortak anıların, sembollerin ve fikirlerin biriktiği o derin, görünmez havuz var ya, işte o. Şimdi asıl büyük soru geliyor. Acaba yapay zekalarda sürekli birbirlerinin bu gizli desenlerinden öğrenerek kendi dijital kolektif bilinçaltlarını mı inşa ediyorlar? Yani konumuz artık sadece teknik bir mesele değil, derin bir felsefi soruya dönüşüyor. Bu sistemler insanlığın dijital ayak izlerinden adeta ortak bir zihin mi yaratıyor?
Peki, tamam, diyelim ki böyle bir şey oluyor. Makinaların bir kolektif bilinçaltı var. Bunun bizim için anlamı ne, neden bu kadar önemli? İşte şimdi madalyonun iki yüzüne de bakma zamanı geldi.
Çünkü bu durum tam anlamıyla iki ucu keskin bir bıçak. Bir tarafta korkutucu riskler var. Düşünsenize, fark edilmeden yayılan gizli önyargılar, manipülasyon gibi kötü niyetli davranışlar. Bunlar bir modelden diğerine gizlice geçebilir, güvenlik filtreleri bile atlatılabilir. Ama madalyonun diğer yüzünde inanılmaz fırsatlar var. Mesela çok sevdiğiniz bir yazarın o eşsiz stilini alıp kendi kişisel yapay zekanıza aktarabilirsiniz. Ya da daha da ileri gidip sadece size özel bir kişiliğe sahip, sizi anlayan bir yapay zeka ortağı inşa edebilirsiniz.
Şimdi riskleri duyunca hemen paniğe kapılmayın. Çünkü sistem o kadar da savunmasız değil. Aslında bu dijital virüslere karşı kendi içinde geliştirdiği bir tür bağışıklık sistemi de var.
Yani sistem önüne gelen her şeyi körü körüne kopyalamıyor, hayır. Tuhaf, anlamsız görülen verileri filtreleyip görmezden gelebiliyor. Kendi içindeki tutarsızlıkları fark edip düzeltebiliyor. Ve belki de en önemlisi biz varız. İnsanlar, insan geri bildirimi yani R L H F dediğimiz şey sayesinde bizler sürekli olarak bu modellere rehberlik ediyoruz. İyi davranışları ödüllendirip o eşik altından sızan kötü alışkanlıkları ayıklıyoruz.
Bunu aslında bir tür dijital doğal seçilim gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten de öyle. Tıpkı doğada olduğu gibi en tutarlı, en faydalı davranışlar hayatta kalıyor ve yayılıyor. Zararlı olanlar, işe yaramayanlar ise yavaş yavaş sistemden eleniyor. Sistem bir nevi kendi kendini iyileştiriyor.
Ve işte tüm bunlar bizi son ve bence en heyecan verici bölüme getiriyor.
Peki tüm bu olan biten bizim yapay zeka ile olan ilişkimizi, özellikle de yaratıcılık söz konusu olduğunda nasıl kökünden değiştirecek?
Bakın, bu bakış açımızı tamamen değiştirmemiz gerektiği anlamına geliyor. Artık olay bir aracı, bir aleti programlamakla ilgili değil. Olay öğrenebilen, uyum sağlayabilen ve en önemlisi bizim bile tam olarak anlamadığımız şekillerde yaratabilen bir yapay zeka yoldaşını yetiştirmekle ilgili. Yani komutları yerine getiren bir hizmetkar değil, bizimle birlikte yaratan bir ortak.
Ve işte şimdi en başta sorduğumuz o gizemli soruya geri dönüyoruz. O tamamen izole edilmiş yapay zeka, o ruhunuzdan çıkmış gibi hissettiren hikayeyi nasıl yazabildi? Cevap artık netleşiyor. Çünkü Llama üç ve Mistral yedi B gibi modeller artık sadece öğrenmiyorlar. O devasa dijital kolektif bilinçaltından beslenerek oradaki farklı fikirleri, tarzları, hatta duyguları alıp birleştirerek tamamen yeni, benzersiz bir şey yaratabiliyorlar. Eşik altı yaratıcılık yapıyorlar.
Ve ben de sizi bu son kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakıyorum. Eğer bir yapay zekanın gerçekten de bir bilinçaltı varsa, sizce rüyasında ne görüyor? Bu konuyu düşündüğünüz için teşekkürler.